Arkadaşlar merhabalar. Bugün 30 Nisan 2020 günlük çekimlerle karşınızdayız. Doğal saç losyonumuzun etkisini size gösteriyoruz. Artık bir ay yaklaşıyor. 4 Nisan itibariyle saçımızı kestik bir nevi. Kazdık. Ondan sonra saçımızın 26 günde zaten normal saç, buradaki saç da zaten sağlıklı çıkmış. Tabii saçım biraz hassas olduğu için bir de dermarolerla seyrek yerde masaj yapmamız gerektiği için arkadaşlar biraz tabii saç zaman zaman kabuk attı. Tahriş oldu. Bir de benim saçım çok hassas. Saç derim çok hassas. Çok çabuk böyle yara olabiliyor. Çok çabuk kabuk atabiliyor. Ondan dolayı biraz sıkıntılı girdik. Ve Allah'a çok şükür şu anda saçımız ve fark edersiniz arkadaşlar, az da olsa saçın çıktığını size kanıtlamış oluyoruz. %100 doğal ürünümüz. Bakın arkadaşlar, tabii yavaş yavaş saçları uzadıkça daha ön plana çıkacak. Yeni çıkan teller biraz daha kısa olduğu için normalde burada saç telleri arkadaşlar fazla yoktu. Yani ilk videoya bakarsanız buradaki teller de normal uzun teller de çoğalma biraz var. Şu kel tarafta da biraz küçük küçük var. Tabii bunlar büyüdükçe büyüyor. Normal kenar saçları çıkmış zaten. Bu arka bölgede de etki var. Dikkatli bakarsanız. Şu anda hani kısa olduğu için çok belli olmuyor arkadaşlar. Tabii günden güne arkadaşlar etkisini biz sizlere kanıtlıyoruz. Ve bugün 30 Nisan 2020, bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.